Bir gün bir karı vardır osturur.
Anır bir anır.
Aa,
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza. <laughs> Only you.
kovaladıkça kaçar.
Lan.
Orospu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Yana.
Anladım.
Yan yana geçin, yan yana.
<laughs> Efe, Efe dur dur. E, Anıl.
Ne oluyor lan?
Ayarlıyım. Şu an telefondan bile Discord'a bağlanıyorum.
Gel öpüyor.
Ses kartını alıyorum. Uymuyor. <laughs>
Bana bak bana.
Öldü beyler.
Efe, Efe orada kaç tane şalter oldu?
üç, altı, yedi tane var.
Anana sorma.
altı tane var.
Altı tane. Tabak da getiriyorum ben.
Tamam git getir hele.
Beyler ben kayb... Heh, tamam kaybolmamış.
Kadını çalıştıran aklını sikerim bu arada, haberiniz olsun.
Şimdi böyle dedin Efe çalıştıracak.
on tane yapalım onu.
Böyle yap dedin Efe çalıştıracak bu arada.
Kodumu yavşa. Ne oluyor lan?
Ha ne dedim?
Ananı sikerim Efe.
<laughs>
Yapma amına koyayım, yapma sana.
Umurumda olmaz. Umurumda değil gerçekten.
Nereye gidiyorsun lan? Kadın yok. Ay Efe.
Yemin et.
Efe.
Oy onun çekil lan şuradan. Oy anahtarı sen ne yaptın oğlum?
Lan revir anahtarı buldum.
Bölge bölgeyi fethetti orası böyle.
Bir de, ta- bir de tabak getiriyorum ben. Ben fare avlayacağım. Tekerlekli sandalyeli geldi. Aa kadın geldi. Vallahi kadın geldi. <laughs> Lan! Yakaladı beni oğlum. Beni niye yakalıyor bu? <laughs> Fare gitti ya. Ona üzülüyorum. Lan gidin banyodan bari fareyi alın lan. Efe çabuk koş banyoya.
Mal.
Oğlum ya pezevenk kadını
Banyoya falan gelemem ben.
Efe kit aldın mı?
Baba.
ki, ba- oğlum banyoya gidin Allah aşkına, banyoya gidin.
Lan kaşar.
Kaşar.
Önde.
Ben korkuyorum.
Kadın oğlum kadını kadını U V ışığı tutmayın da oyunu bitirek.
Kadın yanımda Efe.
Hayatımda ilk defa kulaklık.
Çabuk banyoya gidin.
Yüce fare nerede?
Banyoda oğlum, nerede?
Kadın önümde.
İyi akşamlar delikanlı. Güneşi görmek ister misin?
Ay hoştu lan amına kodumunun.
Heh, ibne. Daha da gelebilirsin.
Efe, iyice fare nerede?
Oğlum az önce.
Merhaba arkadaşlar, Burak Minecraft'ın yeni
Kadın bir git.
Oğlum benim arkamdaki kim?
Gel sen. Oğlum yürü git bak kadın. Kadın git. Ha.
Bursa'ya bir girişimiz oldu.
Bir de çıkışımız oldu. Çalıştık, para kazandık.
Ben bedel ödemeye gidiyorum.
Gel revir odasını aç gel gel. Ya yemişim senin bedelini ya. Emrullah Sürmeli misin sen?
Allah korusun. O hayatın en büyük acıyı çekmiş biri. Çok bedel ödedi. Ama
Orospu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
ya Furkan, Efe oğlum gelsene daha neredesin?
Oğlum! Çok hızlı.
Ha, aşağı gelsene. Elinde fare var.
Beni tuttu kadın, beni tuttu.
Tuttum mu Furkan, Efe'yi kaldırmaya götür. Ben tabak alıp da fareyi getireyim.
Hızlı ol yaram ya.
Sus yarram.
Dostum dostum.
Şu an zamanım geldi ya.
Kalk lan sikeyim.
Efe yapsana. Oğlum çok ses geliyor. Ha tekerlekli sandalye.
Sikerim bir daha gelirse. Kaç.
Allah çarpsın Efe kadın.
Kan Valla beyler eyvallah, Allah'a emanet, ben kaçtım.
Efe.
İnşallah peşimden gelmez.
Vallahi ben de kaçtım.
<laughs> Ben bu ben alt kata kaçamadım. Kadın çıldırdı direkt.
Gerizekalı ben kaçtım.
<laughs> Korkuyorum ben.
Şşş.
Dün gece pek çok hasta ve hasta bakıcı Molly odasında tuhaf ihaleler geldiğini duydu.
Lan oğlum.
Molly ortadan kaybolmuş.
Oh, ah. Efe
Fare var, fare
Ve çığlık
Efe Efe Efe. Efe abi
var, fare var.
atan birbirlerini tırmalayan birkaç fare duvarlarda ve yerlerde yazılmış garip semboller vardı.
Efe. Efe Efe geldim. Heh. Fareyi tut, tabak alıp geliyorum. Fareyi tut.
Tamam tabak al gel çabuk.
Bunu hemen buldum ben.
Kaçma buraya.
Tabak nerede?
Siz orada bakarken ben şurada yazı okuyayım.
Kaçma kız buraya gel. Oku.
Çıktı. Her yerden tekerlekli sandalyeleri boğazı sıkılarak ölmüş hastalar var. Ve Tanrım onu görmeni güveniyorum.
Ay oğlum.
Tuttuysam da tabağı al.
Tam tuttum. Bakalım gel şu yemekhaneden. Kovalıyorum ben. Kaçıyor.
Şu koş işi.
Ha oğlum tuttum fareyi. Aşağı geldi.
Kaçıyor ya buna.
Furkan. Çabuk masadan tabak getir mutfaktan. Furkan sen git, ben bunu çaktım buradan kovalıyorum. Sen git tabak al.
Mutfak hane yaptınız mı?
Ya oğlum zemin kattakın git işte, hadi çabuk fare kaçmasın.
Tabak yok lan.
Aldım.
Bu kadının fareye tebiş, te, fetişleri var.
Aa burada fare var.
Lan fareyi o zaman tut. Tut sen onu.
Ben de tabak bulayım, bekle.
Ah be tabağım olsaydı var ya. Şimdi ben buna koymuştum da bu fare.
Sinan Engin kaldırıyor.
Fare git.
Nerede fare, nerede?
Oğlum nereye gidiyor?
Benim fare gitti. Aa burada burada buldum. Heh.
Neredesin?
Bilmiyorum ki.
Abi fare alamıyorum. Fare gözümün önünde.
Aa Efe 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 burada. Koy koy tabak koy. Lan Efe tabak koy bak.
Aldım. Fare aldım beyler.
Tamam Efe de alsın. Efe burada ya. Heh.
Görmüyor lan orospu.
Efe fare al yoksa yok. Fare aldınız mı?
Aldık.
Hadi gidiyoruz.
Tamam ben de fare alayım. Dur dur yukarıda da fare lan.
Yakalım.
Yukarıda da var, yakmayın.
Git lan. La oğlum.
Yukarıda da var.
Biz biz buradayken sen bekledin mi bizi?
Yakacağım oğlum.
Hayır.
Ee,
Bekledim ya oğlum üç saniye. Furkan'ı bekledim. Furkan geldi. Yak.
Yok.
<laughs>
Zaten alev alıyordun.
Efe ben varım Efe.
Daha dört tane mi oldu lan? Ben beş altı tane sanıyordum lan. Daha dört olmuş. Bu ne?
İyi.
Öldü.
Koy koy koy. Koy lan şalter, koy şalter.
Kadın ağlıyor be. Yazık.
Kadının anasını sikeyim.
Ulan bu sefer oyunu bitireceğiz mi lan?
Beyler kadın geliyor. Beyler kadın gelecek.
Kadın bok geliyor.
Gelin aynı yerde toplanalım.
Kadın iyileşmiyor oğlum.
Aynı yerde.
U V ışığı var. Hadi gel Furkan kit al. Furkan kit al gel. Kadın gene beni yakalarsa harbi.
Ya beni tutarsa geri zekalı?
Sıçarım ağzına. Oğlum kadın full beni yakalıyor. Seni tutamaz ki.
Kit yok ki oğlum yerde.
Kel kafamı görüyor yakalıyor anasını satayım.
Ya, çünkü en arkada ben varım.
Oğlum alakası yok. Efe'yi kovalıyorken kadın bana dönüyor. Efe Efe kadın arkanda, Efe Efe kadın arkanda.
Ananı.
O, o. Oğlum beni gene yakaladı bu. Allah'ım sokarım böyle işe ya.
Ay sizi götürüyor.
Önünde Efe var, beni yakalıyor.
Kit getir kit Furkan.
Hico en yakın kiti söyle.
Kit getir.
<laughs> Kadın bana aşık galiba. <laughs> Ben neyse böyle en
Oğlum.
Aa kit buldum.
azından aşıktı kadın.
Gel gelin.
Gittim baktım ormana, gördüğüm hayvan kırk ayağı.
Ben fare arıyorum ya.
Avlamaya gitti tırtıla, canımı.
Bir şey yok ki.
Gel.
Oğlum nerede olduğumu bilmiyorum.
Oha ta nerede?
Gel gel.
Heh.
Boş ver şunu, boş ver, gel gel.
Aha iş koş. İş koş.
<laughs> Geldim geldim geldim.
Ha geldim.
Yiğit yatağa, yatağa koy.
Tamam tamam, elektrikten kolay daha ne var?
Yatağa koy. Yatağa koy.
Kadın.
Kadını bırakın oğlum. Elektrik getirin çabuk. Ben kit taşıyayım. Yedi beller yedi tane olacak ha bunlar.
Kimse kit almasın.
Oh burada.
Kit almasın.
Molly U V ışığına karşı savunmasızdır.
Heh tamam.
Çabuk U V tutun.
<laughs>
Kaldır beni.
Yiğit kadınla buna girecek.
Lan kaldır beni, beni kaldır. Kadını bırak, beni kaldır. Heh.
İkiniz birden bayılmayın. Ben hiçbir bok yapamam.
Yiğit bu kadın hiç Yiğit yapma yapma.
Aa. Kadın mı sinirlendi?
Yok.
Hayır hayır.
Aa bir tane o çocuğu doğuyor. Lan U V ışığım kalmamış.
Bak bak bak, arttı bunlar, arttı.
Efe, Efe, Efe U V ışığım kalmamış. Efe U V ışığım kalmamış.
Ben elektrik buldum.
Tutuyorum oğlum o yaşı, niye gitmiyor bu? Oha iki saatte gitti. Kaldırsan şunu.
Ben gene bayıldım.
Furkan. Furkan şunu kaldır. Senin de bayılma fetişin mi var be kardeşim?
Ya beyler.
Aa kit tam şu solda var.
Yiğit söylesin ki
Hani nerede?
Şurada şurada. Gel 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 gel. Takip et beni. Follow me.
Çıldırmasın.
Ya inşallah.
fare yakıyor.
Yakma yakma dur dur. Kit, Efe beni kaldırsın.
Çıldırdı çıldırdı.
Ananı.
Şurada şurada Efe kit var.
Dur dur oğlum, kaçtım ben.
Yiğit sen bize doğru gel. Yiğit.
Lan nasıl geleyim? Kitim var mı?
Efe lambayı kapat. Efe lambayı kapat.
Dur oğlum dur.
Kitim. Oha kadın.
Ne yok mu?
Oo onu satayım. Lan oğlum yemin ederim kadın ışık hızıyla geliyor. Ben bile göremedim kadını.
Yemin et.
Vallahi boku yediniz ha. Yemin ederim.
Efe lambayı kapat Efe.
Ananı satayım nasıl koşuyor?
Gelemeyecek ha.
Yiğit sen kitin yanında bekle, tamam mı? Yiğit sen yanında bekle kitin.
Kitin. Tamam.
Yok oğlum, o kadar da gelemedi.
Efe, Efe lambayı açma Efe. Gerizekalı Efe. Lambayı açmayınca görmüyor.
Hadi lan oradan. İlk defa duydum.
Lan ben ölüyorum hadi çabuk.
Efe birimizden birisi.
Gelsene kör. Lan hangi kör o?
Abla geliyor dur. Kadın geliyor kadın.
Kadın geliyor.
Aha işte.
Yazık lan bize. Şu bizim halimize bak. <laughs>
Tiplere bak.
Efe Allah aşkına bana bak. Efe bak bak bak. <laughs>